Başlayayım mı? Başlamayayım.
İnsanı seçeneksiz bırakıyorlar. Vallahi bak insanı ben seçeneksiz hissediyorum şu anda kendimi.
Yüksek büyük bir saatin yüksek saat ne ya? İneyim mi?
İneyim mi?
Dediğimiz gibi Abdurrahman Paşa Lisesi Türkiye'nin ilk Anadolu'nun yani <clears throat> akşamüstüyle gün batımıyla dırıt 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 artık artık artık. Hababam sınıfında izlediğiniz Güdük Necmi, Damat Ferit, İnek Şaban karakterleri bu lisede okumuş. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Beni kabul ettin.
Anlamadım. Bu ne?
Hadi Allah güle güle.
Bu ne demek?
Yolun açık.
Bu ne? Kel Mahmut. Kel Mahmut karakteri burada okumadığı için, o öğretmen olduğu için ona girmedim. O bir hoca. <laughs> Kapatır mısın?